Maksadın ayrılık, gözün aydın, bak ayrıldık. Maksadın ayrılık, gözün aydın, bak ayrıldık. Şimdi git ellere, korkma düşürmem dillere. Yazık boşa geçen senelere. Yalancısın, yalancısın. Sen bensiz daha çok ağlarsın. Buraya kadarmış yolun, buraya kadar mı sözlerin? Ne oldu yalancı, bozuldu mu yeminlerin? Bana güneşi haram ettin, neden karanlığa ittin? Başkasına koymaz yerin. Hani yalnızca sana aittim. Hani nerede aşkısı, hani nerede bir tanesi? Kapandı boyun son perdesi. Sus söyleme yalancı, inanmam yalanlarına. Şimdi sen gündüze, bense karanlığına.